Merhaba YouTube. Söz verdiğimiz gibi bir bölüm daha oynayacağız. Ama aslında Party Bus pek bölüm gibi değil. O yüzden o sayılmaz. Aslında ondan sonraki bölümü oynayacağız ama tabii önce buraya girelim. Ee, hedef hepsini öldür. Ya bu böyle ilerleyen bir parti otobüsünün içindeyiz. otuz dört kişi var. Sis bombamız var. İki tane. Ve literally tüm yapmamız gereken şey şu. Ama bu gerçekten Miami zor bir bölüm olduğu için yani Miami sonrası... Ay Miami sonrası bir kutlama bu ya. Bu bir kutlama ya gerçekten. Ay sönecek sis bitecek, çok korkuyorum. Benden bilmeyin, benden bilmeyin, başkasından bilin, başkasından bilin, kaç oradan. Şimdi buraya ikinci sisi atayım mı? Attım. Aa niye benden bildiler? Bu nasıl oldu ya, anlamadım ben. Polis de gelemiyor. Ha, öyle mi? E, bunlar dövüyor beni. Ha, ikinci sisin cooldown'u daha şey olmadı. Bu seviyede Twitch entegrasyonu da yokmuş. E bunlar enayi. Ben bunları yine sislerim ki. Ha, benden biliyorlar ama hiçbir yere kaçamıyorlar. E öldürmeye devam ederim. Sise de gerek yok yani. Polis gelemiyorsa öldürürüm. Olur biter. Oh! Oh katliam keyfi. Oh! Oh mis gibi combo. Oh! Gel kız buraya. Sen de sona kaldın. Seni de sisle öldüreyim. Gel buraya. Oh! Tamam. Çok güzel oldu her şey. Bu bölüm sayılmaz tabii. Komboyu aslında hiç durmadan yapsaydım daha yüksek puan alabilirdim. Neyse artık böyle olsun. Geç geç bunları geç. Bunları geç. Biz bu oyunun...
Zenginsiniz galiba, öyle bir havanız var.
Aa! Aa!
Eh, zengin değilsin de züppesin sanki sen.
İyi yayınlar.
Rus tercüman A K A Rasnur Kim'in ikinci ayını yenilemiş. Çok teşekkür ederim tercüman, hoş geldin. Bir şey soracağım. Gerçekten Rus bir tercüman mısın? <laughs> Ben bunu çok merak ediyorum. Ee, Open Air. Tamam, esas oynayacağımız bölüm bu o zaman. Şu diğer karakter neydi? Ha, bu süreli oluyordu falan. Aa, no thanks. <clears throat> Rusça tercümanım. Ay, çok iyiymiş. Hmm, şöyle bir kameramı kapatıp göstereyim. Ben sol altta patlamış bir polis arabasının yanında, daha doğrusu kaza yapmış bir polis arabasının yanındayım. Bu şekilde başladık. Spill the tea honey. <clears throat> Evet, şimdi <laughs> başladık yine. Ben bu arada böyle bir bölüm hatırlamıyorum. Ya bir tanıdık geldi de o kadar yani. Hani bunu oynamıştım. Burası şöyle bir bölüm, böyle bir bölüm. Diyeceğim kadar hatırlamıyorum. O yüzden böyle bir kaldım. Aa, siz bana şimdi tabii birilerini gönderebiliyorsunuz. Bunu acaba tekrar tekrar kullanabiliyor muyum? Hayır, söndü gitti. Tüh.
Acaba bıraksaydım da kalsa mıydı? Yukarı çıkılıyor. Kurbana yakın olmam gerekiyor. İyi. Buraya da birini attım. İyi. Böyle şeyler çok iyi oluyor. İşte bu sürekli birilerini öldürebildiğim küçük parçacıklar harika. Seni mesela... Aa, nereye ceset atabiliyorum? Bir ona bakayım. Şurada çöp var mesela. Acaba ona ceset atabiliyor muyum? Evet. Cesedi sakla diye şey olduğuna göre. Hmm, ama tabii orada birileri var falan. Peki bu ayının yanında adamı öldürsem başıma bir şey gelir mi sizce? Çünkü adam ayıyla dans ediyor. Arkadaş gibiler yani. Tüh, kaçırdım onu. Seni atabilir miyim? Çabuk çabuk çabuk. İyi, ben burada takılayım full. Buraya geliyor salaklar. Ay, aşağıda Dracula dans ediyor bakın. Yok yok, buraya pek çıkmıyorlar, tamam. Ya zaten bu, bu hile yapma Ece. Hile değil de yani. Hile işte. Ha, bu çadıra da bir şey yapılıyor. Çadırın içine ne yazıyor ya? Çadırın içine it ve ışıl ışıl osun mu yazıyor? Bana mı öyle geliyor? Adam ayıyı dövdü mü? Ay! Ha bayağı. Çadırla beraber yaktık falan insanları. Tamam. Seni gören duyan var mı? Üf, gitti. Burası ne? Burayla etkileşime geçebiliyor muyuz? Şununla geçebiliyoruz. İçinde biri falan olması gerekiyor herhalde. Hmm. Aslında o önce bayıltan kız olsak şimdi tekme atmayı arıyorum mesela, o özelliği. Aa, şu Mario'yu aslında öldürsek sonra biz geçit kullandığımızda geçitleri kapatamazsa falan. Sizce böyle bir şey mümkün olur mu? Gören duyan yok. Ay, öldürdüm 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 öldürdüm. Çok çabuk oldu her şey. <gasps> Ay, şu an geçit olarak sadece bu mu var? Bir bakıyorum. Aa, şu kütükler de devriliyor. Hmm. Polis böyle mi geliyor buraya? İt. Nereye doğru? Ben şöyle yanda durayım da ne olur ne olmaz. Aa, bu kadarcık bir kişi öldü öyle öyle. Ay, polisin konduğu yere bakın. Şu makinenin oraya gitmiş. Ben burada ne yapayım bunu? Adam dur. Allah'ım kaçırıyorum ya. Ya ben niye gidiyorsunuz? Şurada azıcık durun. Şu hoparlörü patlatıyorum. Önünde yeterince insan var bence. Ay, ben de patlayacağım. İmdat.
Bayağı kadrajdan çıktım. Öyle bir kaçtım ki. Oh, başkasından mı bildiler, bana mı öyle geldi? Ben neredeyim ya? Heh. Bayağı kayboldum çünkü. Şu an en yukarıdan yürüyorum ama gözükmüyorum. Bakın buradan indim. Çok iyi. Cesetleri çöpe saklaya saklaya gitmek istiyorum ama çok kalabalık ya. Biri şu tuvalete girse de onu da görsek aslında. Aa, polis tekneyle gelmiş, orayı mahvetmiş falan. İskele kırılmış. Geçen gün ece co fanı diye gelen bu sefer de Ece çok yüce olmuş galiba. <laughs> Oha bu kız ne dedi. Bu kız ne? Oha kız bu ne amk dedi. Oyuna bak. Çeviri biraz komik kötü. Ama yani what the fuck falan diyorsa bence okey ya. What the fuck'a en yakın Türkçe şey amk olabilir gerçekten. Daha iyi bir alternatif bulabiliyor musunuz? Böyle bu ne lanet falan gibi kötü çevirilerden iyidir bence dost doğru olan. Hmm. Şurada birini öldürecektim de sarışın kız geldi. Ben bu planları yaparken o yoktu. Bu da içimden geldi. Bu yoktu. Ay buraya birini atmadan duramamam. Keyfi. Hmm, şu ağaçları falan deviremiyor muyuz ya? Ay yine pizza gelmiş buraya. Hmm, pizza işi... Oha bayağı akın ediyorlar. Oha herkes pizzanın oraya gidiyor. Herkes sağa doğru bir akış var resmen oyunda şu an. Mesela ben seni taşısam. Şu an taşıyorum bu adamı. Şu an yukarıdan yürüyoruz ama görmüyoruz. İndim. Aa inmiş sırtımdan. Uyanıp. Aa çanta var burada. Bakın. Çöpün yanında küçücük sağ üstteyim. E, sağ değil mi burası? Evet. Sağ üstteyim. Bakın görüyor musunuz? Yanında çanta varmış. Bakayım ne çıktı? Bu oyunda koşu ayakkabısı diye bir şey mi var? F hızlan. on kere kullanabiliyorum. Aa, ilk defa görüyorum. Aa! Acaba ne kadar süreliğine hızlanıyorum? Harcamayayım o zaman kullan. Ama on tane aslında birini şimdi denesem ki bu sayede diğer dokuzunu iyi kullanabilsem.
Şu an bu hızlanmış halim. Bir de üstüne koştum. E, bir iyi hızlandım. Hala hızlıyım. Hiç fena değilim. Koşma hızındayım. Baksanıza. Bu ne satıyor? Sersemletme. Boş ver. Koşu ayakkabısı ver. E çok iyi. Yavaşladım. İyi, bayağı bir dakikalığına falan hızlandım. Farkında mısınız? Telefon. Arama yapayım. Kim gelecek? Alo. Şurada telefondan birini aradım. Şunu gören var mı? Yok. Onu bir öldüreyim. Tamam. Açtım kameramı. Şu kızı da atalım aşağı. Aşağı değil de işte makineye ne boksa. Fışık. Oo, siz salak mısınız ya buraya gelip duruyorsunuz? Bu adam artık bana bir şey satmaz herhalde. Onu da attım. Oo! Ay polis atla geldi. Çok havalı. Gelin gelin. Vallahi yani siz bilirsiniz ama polis bu ne? Ayı benim peşimde mi? Değilmiş. E burası biraz fazla iyi oldu ya. Burada çok takılmayalım. Yine geldi bunlar. Ay nasıl yapsak? Şurada biri var. Seni gören var mı? Evet. Ayı birini öldür lan. İşe yara. on beş saniye falan yaklaşık diyorsun. Bana daha uzun süre koştuk gibi geldi ya. Bir dakika falan koştuk. Ben o arada bir de shift'e basarak koşmayı da yaptım. Sen acaba ona mı baktın? Çiftlik hayatına kendini adapte etmiş. Kim ya? Polis ne yapıyor burada? Copunu sallıyor. Cobunu, copunu, cobunu. Ay bilmiyorum, çok zor bir karar. Sahneye çıkayım biraz. Merhaba. Pınk pınk pınk. Bu şey açık mı? <laughs> Harika Amerikan şakalar. Aa burada merdiven yok mu? İnemeyecek miyim? Çok saçmaymış. Ay sen burada tek mi kaldın? Ya bir tane ceset çöpe atabilir miyim artık? Ölsene. Ee, E'ye mi basacağım? Neye basacağım? Ay R'ymiş. Oh atabildim. Ödüm koptu yakalanacağım diye. Gazetede ne var? Sarhoş insanları taşıyabilirsin. Yes, I know. I know. Yesn't. Şakası. Hello. Hop. Attım seni de. Bu ne yapıyor? Kimi öldürecek? Motorcu. Benim peşime düşme. Ayı ve motorcu. Beni rahat bırakın. İyi. O da onu öldürdü. İyiyiz ya sanki. Fena gitmiyoruz. Ne dersiniz? Emin adımlarla ilerliyorum diyebilir miyim? Bence derim. Sen de mi orada dans edeceksin? Aslında orada dans etseydin de ben de şunu çalıştırıp. Şunun önünde takılmıyorlar ki insanlar ölsün. Çalıştırayım, patlatayım.
Hmm. Deniz kalabalık. Şu aşağılar belki. O da oraya gitti. Bu burada tek. Siz görüyor musunuz onu? Evet. Bakayım. Bayağı tek bu. Öldürüp kaçtım. Aa, şu ayılı adam gidiyor. Aa, solda yine. Ne yapıyorlar? Deminki pozisyonu anladım da bu bu kafamı karıştırdı. Adam sırt üstü mü, yüzüstü mü? Yüzüstü gibi ama beli terse bükülmüş. Ölü gibi duruyor adam da çünkü kafam çok karıştı. Aman şunları kaçırmayayım bari dedim, çekildiler. Hiç yoktan iyidir, bir tane attım yine de. Şu kızı almak istiyordum aslında ama sürekli yanında biri var. E, o zaman ya kızım sen de gittin ta nereye? Resmen dedin ki gel beni öldür ama yetişemedim. Ya aslında yalnız takılmıyor değiller. Yalnız takılıyorlar ama çok kısa süre duruyorlar gittikleri yerde. <laughs> Sonra hemen ayrılıyorlar. Aa, peşimde Mad Killer varmış. Niye söylemiyorsunuz? Şu yanımızdaki kız gitsin. Heh. Gidiyor. Bu arada nerede olduğumu göremiyorsanız buradayız. Aa, dans edince Mad Killer bırakıyor mu benim peşimi? E gitti bu ben dans edince. Bu nasıl bir oyun anlamadım. Herkesi öldürmeye çalışıyoruz. Dünyanın en basit oyunu aslında bu, böyle bakınca. Ay onu taşıyacaktım çöpe. Elim şey oldu. Heh. Ay korktum. Gır gır gır. Bu ne? Sarhoş insan. Evet, ona bakmıştım, özür dilerim. E bu nereye devriliyor? Ay tüh be. Kaçırmışım. Onu oraya polisler yat taşıyor ya, yat değil de tekneleriyle geliyorlar ya. O tekneyi oradayken devirmeliydim işte. Zamanında ben aşağı doğru devrilir diye düşündüm. Mad Killer yine takıldı peşime. İyi gel çöpün oraya gidelim de öldürüp atayım seni. Öldürüp cesedini saklayayım diyeyim şimdi. Öbür türlü biraz agresif gelebiliyor kulağa. Tada! Anında kurtulduk, çok iyiydi. Yine gelmişken şuraya uğrayayım. Yaptım, tamam.
Ya, aşağıda kafasının üstünde duran adam var, çok komik. Bunlar ne? Bunlar bir şey değil. Ayakkabı da çok bir işe yaramıyor ya. Aa, ayı suda birini öldürdü. Güzel. Mad Killer manyak ya. Şu Mad Killer'ı hiç anlayamadım. Racon kesiyor ama hiçbir şey yapmıyor. Parktakiler de öldürmüyor. Pet gibi davranıyor. Evet ama sonra bir süre sonra sen birini öldürünce sana saldırıp öldürüyor. Yani ilk başta hiçbir şey yapmıyor. Birini öldürmeni bekliyor. Seni öldürmek için aslında. Benim anladığım bu. Ama hala benim için de biraz kafa karıştırıcı yani. Aşağıda yalnız kızlar görüyorum. Gidiyorlar hemen hemen ya. Bir yere gittin, daha yeni vardın. Orada biraz takıl. Bir bekle. Bir dans edeyim de biri gitsin biri kalsın bari. Başka da kullanabileceğim bir şey yok. E, o gitti, şimdi öbürü geldi. Ne anladım ben bu işten? Burası çok cezbediyor ya insanı. Haydi. Bu sol taraftaki piknik örtüsünde bayağı iyi yani orası. Demek ki her bölümde bir böyle hani seks noktası gibi bir şey var. <laughs> Hep gidip bunu yaptıkları. Ama işte benim için iyi olmuyor. İki kişiyi öldüremiyorsun. Başka karakter olsa belki de tek başlarına gitmeleri lazım. Benim işime o gelir. İkili ne yapayım? Kapalı odayken mesela banyoya gidiyorlardı başka bir bölümde sevişenler. O da iyiydi. Ama böyle ı-ı. Açıkta çok riskli. Uf, orada da bir risk aldım ama bir şey olmadı neyse ki. Ayıyı da mı öldürebiliyorum? Ayı ölebiliyor da ben öldürebiliyor muyum? Bayağı fıçık diye. Niye öldürmediysem onu çok şeydi yani. Elimin altında hazırdaydı. Şu hoparlörü de patlatsam mı artık ya? Kimsecikler de yok önünde. Haydi yeni kızlar geldi. Görüyor musunuz? Hmm. Kızlar şu hoparlörün önünde dans etseler de bir topluca kurtulsak, hiç uğraşmasak. İlaçlama yok mu ya? İlaçlama olsa da gönderseniz. Çok kalabalık etrafım. Ya fazla kalabalık. Peki gidip gidip bu makineye bakmanın amacı nedir? Salak mısınız?
Şu da mı telefon? Çünkü oraya gidip arıyorlar. Evet. Bir make a call daha. Yani bir arama daha yaptım. Niye böyle söylemediysem. Biz kalabalıklaşıyor muyuz sürekli? Denizden insanlar mı geldi? Bana mı öyle geldi ya? Buğra git uyu ya. Sabah sınavım var. Ne demek uyuyamadım? Yok öyle bir şey. Git uyu. Uyumasan bile dinlen. Ya da aç yayını da kenara koy o zaman. Seni uyutacaksa yap ama onu. Sabah ALES'e girecek, gelmiş burada yayın izliyor. Ben neredeyim? Ha, şuradayım. Görün siz de. Ben kendimi kaybettim. Siz de kaybetmişsinizdir diye düşünüyorum. Abi kendimi kaybettim bu oyun oynarken. Ayı gelme, korkuyorum senden. Şurada bir cheerleader. Yalnız kalmak üzere kaldı. Tut onu, tut onu, tut onu götür. Oh. Şu uyuyanı da aslında hemen cicik. Ay hiç etrafta biri görüyor mu diye bakmadan yaptım, risk aldım ama neyse ki kimse görmedi. Şu uyuyanı da taşıyayım çöpün oraya. Orada öldürüp atayım. Yere bırakmak istiyorum. Yere bırakmak istiyorum. Etrafım doldu o olana kadar. Yere bırakma tuşuna basınca çöpe atma oluyordu da benim istediğim şey o değildi. Ayı ne yaptı da millet korktu? Saldırıyor da kimseyi öldürmüyor ki. Bunların bir işe yaradığı yok. Görüşürüz Masal. Teşekkür ederim. Az kaldı. Hadi geçiyoruz bu bölümü de. Hmm. Gittikçe zorlaştı. Onun farkında mısınız? Miami zordu mesela, bu da zor. Ama şey kadar değil. Miami gibi değil. Miami çok fenaydı ya. Miami beni çok zorladı ya. O nasıl bir bölümdü ya? <laughs> Düşündükçe. Bu arada şu aşağıda bir şey var. Polis arabasının altında sarı böyle altın gibi ya da çiş. Ya çiş ya altın yani. Gerçekten başka bir şey olamaz. Hmm, yok, etkileşime geçilen bir şey değilmiş. Geri açıyorum kameramı. Aa, buradan yukarı çıkamıyor karakter. Demek ki şu çalılardan geçemiyorum. Şeye gidiyorum da. Milletin seviştiği örtüye. Amca var burada tek başına. Biz sevişelim bari. <laughs> Şaka. Seni de öldürüp atayım, çöpün yanında duruyorsun. Oh, amcayı da atayım mı çöpe? Yok aman, buraya birileri geliyor şimdi, yakalanırım yakalanırım. Kalsın orada. Arasınlar polisi görünce, ne yapayım? Aa, gördüler. Benimle bir ilgisi yok ama. Kendisi öldü yani.
Aslında güzel öldürüyorum ya. Ama sürekli yeni insanlar geliyor olması beni bozuyor. Yani yetmiş yedi kişi olduk. Kaç kişiyle başladık? yetmiş yedi kişiyiz şu an. Yuh yani. Ay bir oyunu durdurabilir miyim? Öf, şey geldi. Denize? Ha, çiş katalım. Ben de diyorum sis katmak ne demek? Sis hetero. Ha evet evet bir kere sayılıyor oyunuz ya. Tekrar tekrar yazınca bir şey olmuyor. Ay çay içtim ya, sıcak bastı. Çay içtim. Sıcak bastı. Amanın amanın. Öyle türkü var. Böyle bir şey var işte. Bilmiyorum tam ne olduğunu. Evet devam. Hmm, bu kız buradan aşağıdakiler görmüyormuş aslında ama riskli yine de yapmayayım öyle bir şey. Bu bir tabela mı? Okunuyor falan mı? Aa! YouTube teşekkür ederim izlediğiniz için. <laughs> Bugünlük, e, bugünlük bu kadar yeter. Yani ayı saldırısına öldüğüme inanamıyorum gerçekten. Allah'ın ayısına öldüğüme inanamıyorum. Neyse. E, Party Hard bu kadar yeter. E, biz yayınla birlikte devam edeceğiz. Başka şeyler yapacağız. Sohbet edeceğiz. Şimdi Discord'lara bakacağız. Öyle yapacağız, böyle yapacağız. Sims'te güzel ev yapacağız. Siz onları da izlersiniz. Bu, bu bölümlere, bu oyunlara da destek olur. Aşağıdaki linklerden Twitch'e gelirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.